Sayın Arık.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın milletvekilleri, bu fotoğrafa iyi bakın. Bu fotoğraf Sakarya Arifiye Bakım Evi'nden. Burası Sinan'ın odası. Sinan otizmli bir genç. Sinan çırılçıplak bu odada yaşıyor. Burada yemek yiyor. Bu mavi şeyin üzerinde yatıyor. Bu köşeye de tuvaletini yapıyor. Milletin meclisinden 101 odalı saraylarda bir kuş sütü eksik sofralarda iftar verenlere sesleniyorum. Mübarek Kadir Gecesi'nin hürmetine siz sayın milletvekillerinin vicdanına sesleniyorum. Bir insan evladı yemek yediği yerde aynı zamanda tuvaletini yaparak yaşıyor. Bir insan evladı bu şartlarda nasıl yaşar? Burada Sinan'a eğitim verecek özel eğitimci yok. Burada Sinan'ı rehabilite edecek hiç kimse yok. Sinan yeterince özel eğitim almadığı için bu şartlarda yaşıyor.